Bu kalıpla bu şekilde bunu bunun şekline vermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi sıcak suyu döküyorum. Biraz bekliyorum. Geri döneceğim. Hemen şekil alıyor. Anlamadığım şekilde. Sonra huy sıcak. Sıcak. Neyle alacağım lan bunu? <laughs> Sonra bu şekilde şekil veriyorum. Tamam mı? Şu şekilde şekil verdikten sonra şu pimlerini geçiriyorum. Pimlerini geçiriyorum. Ve tada! Harika oldu lan. Bak. Harika oldu. Daha ne olsun. Geçirdim pimlerini. Soğudu. Hatta bir kez daha ısıtayım. Daha sağlam olabilir. Daha sağlam olabilir. Bir daha ısıtıyorum. Güzel oldu ama daha iyi olmasını istiyorum. Hemen yumuşuyor. <laughs> Hemen ne güzel lan. Oo. Sonra tekrar hemen soğuyor. Hemen soğumadan geçiriyorum. Şöyle ekliyorum. Sanki levha gibi. Sanki kalıptan çıkartmış gibi sarıyorum. Ve oluyor. Bu kadar.